Popüler YouTube fenomeni IShowSpeed, New Jeans'in Super Shy müzik videosuna verdiği tepki nedeniyle tartışmaların odağında yer alıyor. Bu olay canlı yayında yaşandı. Speed yayın sırasında oldukça utangaç bir tavır sergiledi ve K-pop müziğine aşina olmadığı açıkça belliydi. Bu durum özellikle grubun üyeleri yaşları hakkında farkında olmadan yapılan iltifatlarla kendini gösterdi. Durum daha da karmaşık bir hal aldığında bir hayran Speed'e grubun en genç üyesi Hanni'nin aslında on iki yaşında olduğunu belirtti. Ne var ki izleyiciler hızla müdahale ederek Hanni'nin gerçekten yaşının on iki değil on beş yaşında olduğunu düzelttiler. Ama Speed bu düzeltmeye rağmen tepkisini vermeye devam etti. Speed aşırı ve ani tepkileriyle tanınan bir YouTuber olarak biliniyor. Hatta bu ününü efsanevi mister Beast videosuna verdiği katkıyla pekiştirmişti. Ayrıca dünya ünlü sporcu ve Instagram fenomeni Cristiano Ronaldo ile çekilmiş bir fotoğrafı sayesinde geniş kitlelerce tanınıyor. Speed'in bu tür çılgın ve abartılı tepkileri onu tanımayanları şaşkına çevirebilecek nitelikte. Olayın tartışmalı bir boyuta ulaştığı ansa Hanni'nin gülümsediği bir sahnede Speed'in heyecanla masasını kırması oldu. Bu durum müzik videosunun duraklatılmasına ve Speed'in ekipmanını tamir etmek için yerinden kalkmasına sebep oldu. Ama bu esnada bazı hayranlar onu daha kaba davranışlar sergilemekle suçladı. Tartışmalar daha da alevlendiğinde hayranlar Speed'i uygunsuz davranışlarda bulunmakla itham etti. Bu durum onun eylemlerini iğrenç ve tuhaf olarak nitelendiren viral paylaşımlara yol açtı. Olayın başında videonun başında yer alan sinir bozucu ifadeler sonrasında düzenlenerek değiştirildi. Bu durum New Jeans hayranlarını Hive Labels ve Adore Official gibi etiketlere şikayette bulunmaya teşvik etti. YouTuber'ın bu davranışlarıyla ilgili ajanslar için sadece zaman kaybı olabilir ama Koreli YouTuber'lar söz konusu olduğunda bu tür olayların genellikle nasıl sonuçlanacağını aslında hepimiz biliyoruz. Speed'in bu son olayı onun YouTube kariyeri üzerinde ne gibi etkiler yaratacak bu henüz belirsiz ama bu tür davranışların internet kültürü ve toplumsal algılar üzerindeki etkisi sürekli tartışma konusu olmaya devam ediyor. Speed'in bu son macerası dijital medya ve popüler kültürdeki etkileşimlerin karmaşıklığını ve bunların genç izleyiciler üzerindeki potansiyel etkilerini bir kez daha gözler önüne seriyor. İzleyiciler arasındaki tartışmalar YouTuber'ın ifadelerinin ve davranışlarının özellikle genç hayran kitlesi üzerindeki etkileri konusunda endişelere yol açtı. Bir yandan Speed'in doğal ve spontan tarzı onun takipçileri tarafından sevilirken diğer yandan bu tarzın bazen sınırları aşabildiği ve yanlış anlaşılmaya yol açabileceği de bir gerçek. Bu olay sosyal medya etkileyicilerinin sorumlu davranışlar sergilemesinin önemini ve genç izleyicilerin algıları üzerindeki etkisinin farkında olmaları gerektiğini vurguluyor. Speed'in bu son olayı onun YouTube kariyeri üzerinde uzun vadeli etkiler yaratabilir mi bu henüz net değil ama bu tür davranışların internet kültürü ve toplumsal algılar üzerindeki etkisi sürekli tartışma konusu olmaya devam edecek gibi görünüyor. Sizler de en güncel haberlerden bilgi sahibi olmak ve hepsine hızlı bir şekilde erişim sağlamak istiyorsanız kanalımı takip etmeyi, bildirim ziline basmayı unutmayın. Ayrıca bu videoyu beğenip yorum yaparak sizler de bana destek olabilirsiniz. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.